Geldim. Tamam, dur hadi şöyle. Yavaş. Yavaş. Dikkatli. Biraz daha amca. Bacağını da alalım. Bir dakika, bir dakika. Tut abi.
Sağ ol evladım.
Gel amcacığım. Yavaş.
Sağ ol evladım.
Ayaklarını alalım.
Sağ ol evladım. Sağ ol evladım. Allah razı olsun.
Bir şey değil teyze.
Sağ ol evladım.
Bir şey değil teyze. İyi günler.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ne kadar oldu Nimet? Kaç ay?
Geri geldik ya Kerim Efendi. Ay gününe karıştırırsın artık. Hadi. Girelim evimize. Bir çorba koymalı Kerim. Sobayı yakmalı. Her şeye kaldığımız yerden. Ama önce seni iyi yerine almalı.
İyi.
Hadi Kerim, kaldırayım seni. Şuradan.
Dur rahat ol. Ya sen de sakatlayacaksın bir yerini. Nasıl olacak böyle külçe gibi?
Aman canım, nasıl olacağı var mı? Sen de elinle destek olacaksın. Hadi. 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 Kerim, Kerim, Kerim.
Ne işte. Oğlum var diye diye davul çaldırttı Nimet Hanım. Al bakalım. Sağdan sola döndürecek adamımız yok etrafta. Onu bırak. Ölüp gitsek salımızı taşıyacak kimse yok.
Yasa girip karalar bağlama hemen. Ne yapalım? Mukadderat.
Amenna. Bizim de kaderimizde varmış, neylersin. İnsan hasta da olsa sağda, mesut da olsa bedbaht da. En zoru yalnızlık Nimet. En zoru hey deyiverdiğinde sesine gelen bir ses olmaması. Şu perişanlık koymuyor bana. Ama işte bak felç indiğinde neredeyse sırıtacaktı seninki. Hastaneye girdik, ortada yok. Çıktık, yine yok. Bu da evlat mı be Nimet? Evlat.
Deme şöyle, deme. Zaten kemiriyor içim içimi. Ne yapayım? Allah'ını seversen. İleneyim mi? Beddua mı edeyim öz çocuğuma? Ne kara yazgın varmış Allah'ım.
Etmeyeceğiz tabii. Ne beddua ne başka bir şey. Etmeyeceğiz. Ciğerimizi yaksa yine etmeyeceğiz.
Damardan, şirden, her yerden. Kokuya bak kokuya.
Baba kırmızı biber var mıydı be?
Hemen getiriyorum.
Ulan bir tas çorba içeceğiz. Amma merasim yaptınız ha. Hadi içinde gidelim.
Niye lan? Ne acelem var?
Acele değil de peder bugün hastaneden çıktı.
Vay, hayırlı oğul ha.
Yok lan ne hayrı. Ayak yapıyor bu ayak.
Ne yapalım aslanım? Altın yumurtlayan tavuk. Uğraşmak lazım. Gerçi tavuğun ayakları budandı ama olsun.
Ulan amma içmişiz ha.
Tabii oğlum. Sabaha kadar öyle sünger gibi çektiniz yani.
Hadi uzayalım. Baba hesabı alsana. Ee.
Kalkalım.
Hadi hayırlı işler.
Geç, geç.
Eyvallah.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol. Hayırlı işler.
Kolay gelsin usta.
Hayırlı işler.
Abi amma para bıraktı adama ya. Gördün mü?
Evet ya. Hesap tuttu yirmi iki milyon, amcam bıraktı altmış milyon.
Manyak lan bu.
Siz de ziflenirken öyle demiyordunuz ama ne oldu?
Biz senin için şey diyoruz be oğlum. Yoksa bize ne?
Oğlum biraz saçacaksın ki İzzet itibar göresin. Öyle gittiğin yerlerde hıyar gibi olur mu ya?
Tabii. Değmenin suyu gani. Ne olacak?
E işte. Ulan bir de değirmenciyi postalasak öbür tarafa.
Ne dedi bu şimdi?
Babasını kastediyor. Onunla biraz papaz ya.
Aa.
Hala gelmedi.
Gelir şimdi. Yani inşallah gelir. Hazırlayayım mı bir şeyler? Acıktım.
Yok istemem. Ha. Al işte geliyor.
Hadi eyvallah.
Şş, bana bak. Akşam sağlam gel, tamam mı?
Tamam lan sınır. Direkt eve gidin ha.
Hadi.
Hadi görüşürüz abi. Hoşça kal.
Tamam tamam kes.
Hadi eyvallah.
Selam söyle pedere.
Yanındaki rezilleri görüyor musun? Keneler. Kene gibi yapışmışlar.
Allah aşkına Kerim, hiddetlenme olur mu? Doktorun dediklerini biliyorsun.
Ne haber baba?
Bilmem. Oradan nasıl görünüyor?
Hmm, zımba gibi. <laughs> Ya işte öyle dükkana tıkılırsan, ha babam de babam çalışırsan. Baba, felek adamı kısa yoldan böyle emekli eder. Gördün mü?
Doğru ya. Eşeklik bende. Çalış dedin. Niçin? Evlat sözüm ona. Senin için.
Ne varmış bende baba?
Hiç oğlum. Sende hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Ne diyor anne bu ya?
Babana bırak üzülmeyi, yarım ağızla bir geçmiş olsun bile demedin. Daha ne olsun Turgut?
<laughs> Ama ona hakikaten geçmiş olsun. Yani daha ne denir ki anne?
Bari sus Turgut.
İyi be. Merasim taburumu çıkartacaktım. Allah Allah ya. Geçmiş olsun dememişmişim. Olsun, olsun anasını satayım. Geçmiş olsun. Heh, oldu mu? Ulan az kokmuş değilsiniz ha ikiniz de. Al birini vur ötekine ya.
Allah sonumuzu hayır etsin. Yahu saat kaç oldu be? Ne zaman dükkana gidecek de ne zaman iş yapacak bu edepsiz?
Uyansa gidecek de ayılamıyor ki. O da leş gibi kokuyor Kerim. Berbat.
Nimet, bak şuraya yazıyorum işte. Bu çocuk çok geçmez mezara sokar beni.
Aa, o ne biçim laf öyle?
Öyle öyle. Sen gör bak. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilmiyorum Nimet. Çaresizim. Nerede hata yaptık? Neyi eksik bıraktık biz Nimet?
Çıkıyor musun?
Ne?
Oğlum eğleşseydin biraz babanla oturup.
He. Önümüze bisküvi de koyardım halide. Sonra da mısır patlatıp tombol oynardık.
Ama ne var bunda?
Bırak gitsin Nimet. Lazım değil.
Ne oldu Peder Bey? Bakıyorum bu felç melç olayı diline pek vurmamış ha?
Çık dışarı.
Buyurun.
Hı hı. Alo.
Nuri sen misin evladım?
Evet Kerim amca. Nasılsın? İyi misin Kerim amca?
Nuri, o Turgut olacak dükkanda mı oğlum?
Yok Kerim amca. Zaten uğramıyor ki. Para için sadece.
Nuri oğlum. Mühim bir mesele var da. Şöyle Turgut'a sezdirmeden bir uğra da konuşalım.
Tamam Kerim amca. Hemen gelirim.
Sağ ol oğlum.
Nasılsın bakayım Efe?
İyidir, sen nasılsın?
İyi mi? Para ne kadar var?
Bugün pek bir şey yok. Sabaha da mal gelecek. Ödeme yapmamız lazım.
Yeme lan bizi Nuri.
Bu durum kötüye gidiyor. Sana söyleyeyim.
Söyleme tamam mı? Beş karış uzamazsın dilin. Şurada alt tarafı kalfasın be. Bakan müsteşar gibi akıl satma bana.
Sen bilirsin.
Bilirim tabii. Ha. Sen pedere dua et. Ama Nuri o da yakında yolcu. Hem de transit yolcu.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.